Evet, tekrardan herkese merhabalar. Bugünkü açılımımızı aslında şu ana kadar düşünmedim. Şimdi çok kısa bir düşüneceğim. Yani e, aklımdaki kişi geçmiş, şimdi, gelecek yapacağım. Evet, düşüncem bu yönde. Ama desteler farklı olacak. Şunları şöyle bir alayım. Aklımdaki kişi geçmiş, şimdi, gelecek. Şu an düşündüm, şu an karar verdim. Şimdi siyah deste, kahve deste. Ben siyahı seçeceğim. Gerçi benim şu an neyse. Ben siyahı seçiyorum. Siz de seçin arkadaşlar. Aklımdaki kişi geçmiş, şimdi, gelecek. Neler oluyor bakalım. Ama siz birazcık odaklanın o sıra. Bakalım. Ee, biraz odaklanın arkadaşlar. Niyet tutun mesela. Hani bu odaklanın diyoruz ya, niyet tutun. Zamansız zamana hizmet eder. Hangi günün, hangi saati, hangi zaman, hangi bir yıl sonra bile dinlesen geçerlidir. Örnek veriyorum çünkü zamansız zaman diyorum. Aklınızdaki kişi ex partner olur, flörtün olur, platoniğin olur, hiç fark etmez. Çünkü aklındaki kişi o. Ee, odaklanın, odaklanın, odaklanın. Kahve desteğiyle başlıyorum. Aklımdaki kişi geçmiş, şimdi, gelecek yapıyorum. Bakalım geçmişte ne, şimdiki zamanda ne, gelecekte ne? Şimdi Azize'nin gelmesi de şimdi büyük arkana geliyor. Şimdi bakın şöyle söyleyeyim. Şimdi kart diyor ki geçmişte bir yanılma, aldanma ve aldatılma, haksızlık, yanlışlar. Hissettin zaten sen diyor. Şimdi bakın burada sizi kandırdığı, yalan söylediği, geçmişte size sürekli hata yaptığı bir insan. Diyor ki ben diyor illüzyonlara kapıldım, hatalar yaptım, yanlışlar yaptım ve senden gittim. Geçmişte e, maddi sorunlar da yaşıyordum. Aslında bunlar bahane değildi. Şimdi bakın bir noktada da konuşuyor yani. Bunlar bahane değildi ama kendime olan özgüvenim yeterli değildi. Şimdi ben burada bu kişinin özgüvenine karşı bir sorun olduğunu da görüyorum. Yani görüyorumu değişik <laughs> görüyorum. Şimdi arkadaşlar burada benim hissettiğim şeylerden biri aslında kendisi de geçmişte yaptığı hataların hüznünü yaşıyor. Yani burada bir sıkıntı var. Geçmişte diyor ki aranızda yalanlar girdi, yanlış insanlar girdi, bu kişinin kafası karıştı, gitgeller yaptı. Hatta ve hatta mesafeler dahi girmiş olabilir. Hani bir mesafe durumunu yaşamış olabilirsiniz diyor. Hatta bu yetmemiş gibi maddi sıkıntılar da oldu. Bu kişi çok mantık çalıştırdı. Aranızdaki durumu anlamaya çalıştı, anlamlandıramadı, işin içinden çıkamadı ve gitgellerle seni yordu. Şimdi burada Azize kartı bize e, yaratıcılığı, e, senin hislerini, hissiyatini, aslında bazı e, gizli olanı görebilme. Yani birazcık böyle bazı karmalar da var, bazı hatalar da var, bazı yanlışlar da var. Bunları görebiliyorsun diyor. Şimdi sen zaten bir şeyleri hissettin diyor. Şimdi ben buradan şimdiki zamana bir geçiş yapıyorum.
Şimdiki zaman enerjisine bakalım. Seçelim. Bak hele, bak hele engelledin mi? Ne yaptın? Koç burcu bu. Şimdi diyor ki şimdiki zamanda da diyor araya engeller girdi. Bak bak bak. Yani e, bazı olumsuz davranışları bitmedi, engel koymuş diyor. Şimdi bakın burada ben kendisinin şimdiki zamanda yaptığı hatalara karşı pişmanlığı var. Eğer sizi değil, üçüncü bir şahsı, üçüncü şahısları seçtiyse, hatta bu arkadaş aile başka bir şey de olur. Bunun pişmanlığını yaşıyor. Bakın bu kişide böyle bir inat var. İnatçı. Çok inatçı, çok ketum, çok egolu. Ben doğruyu bilirim, ben böyleyim, ben şöyleyim. Hani böyle şimdi bakın aranıza engeller, bu sosyal medya dahi engeli olur, sorun çıkartıyor. Pişmanlıklar yaptı, pişmanlıklar yaptı diyor. Pişman oldu, sizi pişman etti ama kendi de pişman. Bakın zaten e, konuştuğu biri varsa, siz başkasına tercih ettiyse bu karma ve güzel bir bağlantı da değil aralarındaki. O da e, bakın şöyle söyleyeyim, o da bitecek. Ben şimdi e, size karşı duygularını soracaktım. Şimdi iki kartı ben şöyle yaparken gördüm. Yani gö- göstereyim mi? Gösteriyorum. Ha, ha. Attım. Bombayı attım. Size karşı aşıklar geldi ve adım enerjisi. Bakın şimdiki zamanda aşkını hissediyor. Şimdi bu karmalardan sebep haksızlık yaptı ama bir noktada aşkını hissediyor. Şimdiki zamanda duygu durumu yoğun diyor. Yani bir yoğunluk var. Bir şey var orada yani. Bunu da hissetti. Bakın bu kişi için büyük arkanadan bakın bir, iki, üç, dört, beş. Yani böyle bir beş kart geldi. Yani bayağı bir topladı. Bu destenin enerjisi çok kuvvetli. Yani e, muhtemelen bir, şimdi ben burada karmalar da seziyorum ama e, bir karma var. Karmik bir döngü de var. E, bir sorun da var. Ama aranızda yani, e, o sır perdelerini çözmeniz gereken durumlar da var. E, ismini koyamadığınız bir ruhsal bağlantı var. Ben bunun açıkçası şimdi diyeceksin ki o kadar güzel şey söyledin. Bu oldu mu diyeceksin. Karmik durumlar. Yani karmik bir partnerlik olabilir. Ama yine de güçlü bir enerjisi var bu destenin. Şimdiki zamanda aşkını da hissettiğini gördük. Şimdi gelecekte ne oluyor? Söyle bakalım. Bak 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 bak. Gelecekte. Şimdi son kart çok güzel geldi. Yine ben heyecanlandım. Şimdi gelecekte de diyor ki engelleri aşıp, bakın burada bir aile engeli de var. Burada bir e, sıkıntılı durumlar, bazı negatif insanların etkisi. Diyor ki etkiler gidecek. Seninle diyor gelecekte yepyeni bir başlangıç yapacak. Yeni bir başlangıç yapacak. Önemli olan bu. Gelecekte diyor yeni bir başlangıcınız olacak, sabret. E, ama şöyle bir şey var. E, kötü olan tek yanı şudur. Uyarı vermek istiyorum. Gördüğüm gibi karmik bir durum varsa, gördüğüm gibi karmik bir şey varsa, bakın zaten siz bu kişiyle başlayıp hep aynı noktaya geldiniz. Yani kısır döngüden çıkamadınız. Yani yine aynı şeyleri yaşarsınız. Evet bir başlangıç var. Ama bu başlangıçta bir kısır döngü de olur. Bunu da size belirtmiş olayım.
Şimdi ben siyah desteğe bakıyorum. Şimdi geçmiş, şimdi gelecek yapacağım burada da. Geçmişe bakalım. Bak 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 bu desteğe bak. Bir de ben de seçmiştim. Neyse. Neyse sonuncusu güzel geldi. <laughs> Bir de destelere kızıyorum. Ee, şimdi kart diyor ki burada diyor sana haksızlık yaptı geçmişte. Sırtını döndü, hatta bitirdi. Bak bu desteğin enerjisinde de bir büyük arkana var. Şimdi diyor ki burada bir anda yaptı. Sırt çevirdi, bitirdi. Bakın bu deste ruh ikizi ikiz alev bağlantısı veriyor. Geçmiş yaşamlar olumlu olarak. Şimdi burada diyor ki kendisi bitirdi ama ilahi adalet bitirmedi. Döngü devam ediyor arkadaşlar. Olumlu. Çünkü bakın burada imtihanlardan geçer, geçeceksiniz. Şimdi bu imtihanlar, şimdi ruh ikizleri, ikiz alevlerdeki imtihanlar daha farklı. Sürekli bir sınanırsınız. Yani ayrıl barış şöyle ki e, karmik döngülerdeki gibi olmaz. Orada mesela karşınızdaki kişiye güvenir, inanırsınız. Karmada huzursuz bir bağ vardır. Bu öyle değil. Bu huzurlu bir bağlantıdır. E, ben burada şunu hissettim. E, evet, ilahi enerjiler tarafından tekrar bir birleşme, konuşma var. Sana sırtını döndü, bitirdi, haksızlık yaptı ama kendi de adaletsizliğinin farkında. altı gün altı hafta en geç altı ay içerisinde bir konuşma yapacak zaten. Geçmişte bu hataları yaptı ama geçmişin izlerinde bu diyaloğa geçmeyi de hep düşündü diyor. Şimdiki zamana geçiyorum. Bak bak bak. Bir tane bak bak bak. Yani kızıyorum olmuyor. Şimdi bakın diyor ki harekete geçecekti, bir anda durdu. Hani bir söz vardı Instagram'da dönüyordu. Niye mesaj atmıyor? Acaba kolu mu kırıldı? Kurban oldum, niye mesaj yazmıyorsun? Yoksa kolum mu kırıldı? Elim mi kırıldı? Yani bu desteğe bunu sormak istiyorum. Ama bir yeri kırılmamış. Korkuyor. Korkusu var. Korkusu var. Bekliyor, bekletiyor. Bekleme enerjisinde. Bakın hala umudu var. Hala e, merakı var. Hala merakı var. Hala etkileniyor. Şimdiki zamanda etki alanındasınız. O potaya girdiniz. Şimdi burada olumlu hissettim. Bir de geleceğe bakacağım. Gelecek Allah'ım. Son kart, son kart. Bir tane daha seçeyim. Ya bu Aziz kartı beni çok sinirlendirmeye başladı. Tamam, neyse sinirlenmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar burada bazı kültür farklılıkları verdi. Bazı sıkıntılar verdi. Bir araya geleceksiniz ama şu faktör baba faktörü oluyor aslında bu desteğe enerjisine.
Baba faktörü çok sıkıntılı diyor. Burada bir birleşme var. En son engelleri aşacağınızı görüyorum. Ama bu biraz hengameli ve zaman alacak. Bir sonuç yapmak istiyorum ki sonuç aslında olumlu. Diyor ki burada pişmanlıklar var. İkilemler var. Artık düzgün ver. Ama diyor burada bakın sonuç, sonuç olarak diyor ki evet sıkıntılar var. Ama ben şunu hissettim. En son diyor doğru iletişimi kullanırsan, doğru şekilde davranırsan bu ilişkinin şansı olacak ve geleceğe dönük güzel bir bahtı da açık. Bakın ilahi enerjiler de zaten destekliyor. İlahi adaletin de desteği var. Şimdi bu deste demek ki neymiş? Diksiyonumuza, e, iletişimimize dikkat ediyoruz. Ona göre davranıyoruz. Sabırlı oluyoruz. Sakin oluyoruz ve aklımızdaki kişiyi de kendimizi de yormuyoruz. Bu desteğin enerjisi diğerinden daha farklı. Bu daha ikiz alev, ruh ikizi teması var. Diğerinde karmik enerji teması var. Diğeri kısır döngüye girer ama bu deste enerjisinde netlik olur yani. Sonunda net olarak kavuşma olma potansiyeli yüksektir. İkiz alevlerinde biraz sorun olabiliyor ama ruh ikiziyseniz eğer burada e, bir kavuşma olacak, e, olacaktır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.